Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda sizlere harici canlı derslere nasıl katılabileceğinizi göstereceğim. Bunun için T C kimlik numaranız ve şifrenizle E B A hesabınıza giriş yapıyorsunuz. E B A, E B A hesabınıza giriş yaptıktan sonra sol tarafta yer alan canlı dersler sekmesine tıklıyorum çocuklar. Okulunuz tarafından size tanımlanan canlı dersler burada gözüküyordu. Bu olay değişti çocuklar. Burada bakın yukarıda canlı dersler, katılımcı olduğum dersler ve harici canlı dersler kısmı var. Biz burada harici canlı derslere gireceğiz çocuklar. Derslerimizi artık buradan işleyeceğiz. Ama tabii farklı ders atamaları yap-, yapılabilir. O yüzden canlı dersleri de mutlaka kontrol edin. Ama bizim olayımız artık çocuklar harici canlı dersler kısmından ilerleyecek. Size tanımlanan, öğretmeniniz tarafından size tanımlanan dersler artık bu, bu kısımda olacak çocuklar. Buradaki derslere katılmak için önceden canlı derse nasıl katılıyorsanız aynı o şekilde katılacaksınız. Örneğin bugün on beş ile on altı yirmi arasında bilgisayar dersiniz var. Saati yaklaştığı zaman burada zaten çocuklar, e, katıl butonu aktif olacak. Siz buradan katıl diyerek dersinize katılabileceksiniz çocuklar. Burada önemli olan Burada önemli olan bilgisayarınızda, telefonunuzda ya da tabletinizde Zoom programının yüklü olması. Daha önceden çoğunuz zaten Zoom, der-, Zoom derslerine katıldı. Eğer hiç Zoom dersine katılmamışsanız buradan herhangi bir harici canlı derse katıldığınızda program otomatik olarak yüklenecek, sizi yönlendirecektir çocuklar. Ee, burada karmaşık bir durum yok. Önceden canlı derslerden katıl diyordunuz. Şimdi harici canlı derslerden katıl diyerek dersimizi işleyeceğiz. Önemli olan burada Zoom programının bilgisayarınızda, telefonunuzda ya da tabletinizde yüklü olması çocuklar. Ee, umarım işe yarar video. Hepinize kolay gelsin.